Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle göçmenlerin çok yaptığı dızmana böreği yapalım. Malzemeleri sayayım size. Aldığı kadar un kullanacağım. Bir bardak ılık sütüm, bir bardak ılık su, yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ, tam yarım da denmez, az bir şey. Biraz tuzum var, bir çay kaşığı kadar. 2 çay kaşığı kadar toz şeker, 2 çay kaşığı kadar da kuru mayam var. Önce sıvılarla başlayalım. Bir bardak da suyumuzu ekleyelim. Sıvı yağımız. Çünkü üzerine de birazını ilave edeceğim sosuna. Mayamızı, şekerimiz ve tuzumuz. Sıvıları ben böyle bir karıştırayım. Yumuşacık bir hamur yoğuracağım bunlarla. Ben buraya 5 su bardağı kadar yine bu mavi bardağımla ölçtüm. Size hani şey vermek için tam bardak ölçüsü. Biraz un ilave edeyim. Gerektikçe ilave ederiz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Yumuşacık bir hamurumuz oldu. Fazla un koymayacağım. Kulak memesinden de yumuşak olsun. Üzerini kapatayım. Kabarsın. Tekrar görüşelim şekillendirmek için. Evet. Hamurumuz kabardı. Şimdi sosuyla başlayalım. Sosuna 2 tane yumurta. Bütün. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bir bardak dolu dolu yoğurt. Evet. Bir de varsa benim sütten kaymağım vardı biraz. Sütün üstünden. Onu da ilave edeceğim lezzet vermesi için. Bunları önümden alayım ki rahat çalışayım. Tuz atmıyorum sosun içine.
Şimdi de sodasını koyalım içine. Bir kaşık yemek sodası, içme sodası, toz olandan. Evet, istediğimiz gibi oldu. Bu hazır. Sos kenarda beklesin. En son üzerine koyacağız. Şimdi şekillendirelim. Tepsimi yağlayayım. Hemen çok az bir sıvı yağ koydum. Biraz da bir kaşık kadar da sıvı yağ aldım. Elimi batıracağım. Unlamayacağım çünkü. 250 gram kadar da tulum lorum var. İçine koymak için bir tahta aldım şöyle. Önce bir hamurumuzu havalandırayım. Şu şekilde. Elimi yağlayarak. Ufak ufak avucum kadar bir bez aldım. Rulo yapacağım bunu. Şöyle elimde yapayım, daha rahat olacak. Evet, böyle uzunca. Şöyle yapayım mı, görünüyor mu? Açıyorum dört parmak şöyle genişliğinde. İçine peynir koyacağım, yani lorunu. Bunu böyle yanıma alayım. Şöyle yapayım da siz rahat görün. Çok değil, çok az. İki ucundan birleştiriyoruz. Kestiğimiz taraf üst olacak. İkişer parmak. Üstlerine de şöyle parmağımızla bastıracağız. Alıyorum. Üzerlerine peynirli tarafını yine alıyorum.
Ufak ufak lokum lokum onları kestim. Üzerlerine bastırıyorum. Yalnız ben tahtada rahat yapamayacağım. Böyle bırakayım. Değdirmeden masaya. Evet, böyle daha rahat olacak. Şu şekilde. Birer lokmalık hemen olacak. Evet. Son bezem. Onu da yapayım. Arkadaşlar. Gene elimi yağlıyorum. İnceltiyorum. 4 parmak kadar açıyorum. İçine lorunu koyuyorum. Arzuya göre sade de yapabilirsiniz. Rahmetli kayınvalidemden ben böyle öğrendim. Biz alışkınız peynirli lorlu. Yalnız erimeyen peynir konacak içine. Hani peynir tercih ederseniz kesinlikle eriyen peynir koymayın. Ben tulum loru koyuyorum. Şöyle bir tarafından içe doğru katlayıp sonra karşı taraftan bir daha. Şimdi tam tersi. Kapatıyorum tamamen üzerini. Şöyle göstereyim daha rahat böyle. Şu şekilde. Elimizi yağlayarak ondan sonra keseceğiz. Hemen birer parmak kadar yerleştireyim. Sosunu dökelim. Şuralara da koyalım. Boşluklar kalmasın. Sos geleceği için. Tam geldi tepsim. Birer lokmalık bu. Servisi de çok rahat oluyor, göreceksiniz. Şimdi elimi yağlayacağım. Üzerlerine basacağım. Demin gösterdiğim gibi şöyle. Hemen birer parmak. Şöyle yapayım da siz de görün rahat. Böyle üzerlerine basacağız. Sos her yerine eşlesin diye.
Kalmadı herhalde, bastırmadım. Son hali böyle arkadaşlar. Şimdi sosunu dökelim. Bir daha çırpacağım. Kabartma tozu da ekleyen var ama ben öyle öğrendim. Klasik, geleneksel yaptım size. Dızmana deyince aklımıza böyle geliyor. Ufak ufak birer lokmalık. Sıcakken servisini yaparsanız daha güzel olur. Her yerine dökeceğim şimdi. Bu sostan gezdireceğim. Şöyle fırçayla da düzelteyim gelmeyen yerler varsa. Bolca tam bu. Tepsiye tam oldu ölçüm. Evet. Şimdi tepsiyi fırına. Yalnız fırına koymadan önce ben bir 10 dakika dinlendirmek istiyorum. 180 derecede pişirebilirsiniz. 10 dakika sonra koyacağım fırına. Piştikten sonra görüşelim tekrar. Evet, dızmanamız pişti. Bu şekilde hafif de ılındı. Servis yapalım. Bunu kesemiyorum. Çünkü ufak ufak lokum lokum çıkacak. Evet. Çıktı. Şöyle kurtaralım. Altına da bakayım. Nar gibi de kızarmış. Şöyle görünüyordur.
Şöyle yakından da göstereyim. Çıtır çıtır yumuşacık içi de. Evet, dızmanamız hazır. Afiyet olsun yiyenlere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.